Merhabalar herkese. Bugün sizlerle oyuncak tanıtımına devam ediyoruz. Bir sonraki oyuncağımız sarı bir yarış arabası. Arabamız Hot Wheels marka. Arabamızın güzelliği Honda S2000 olması. Efsane bir arabadır. İkonik bir araba. İki kişilik kap modelinde satılıyor. Bu şekilde arkasında güzel bir spoiler, iki kişilik gövdesi ve dönebilen bir tekerlekleri. Dört tekerleği de dönebildiği için rahatlıkla yüzeylerde sürebiliriz. Bunun dışında ürünümüzde herhangi bir deforme yok. Sarı boyası hala ilk alındığı gibi aynı duruyor. Herhangi bir yerinde çizilme, boya dökülmesi veya ezilme gibi bir deformeler yok. Bu şekilde tasarım amaçlı kullanılabilir. Hoş bir görüntüsü var. Sarı rengiyle dikkat çekiyor. Kapıları maalesef açılmıyor. Pek fazla işlevsel özelliği yok. Tek özelliği tekerleklerinin dönmesi ve yüzeylerde sürülebilmesi. Bu kadar.